Evet sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Yeni uygulamamızı sizlerle beraber şöyle küçük bir deneme yapalım istedim. Evet, sepetime e, bu ayın biliyorsunuz ki çok güzel bir seti var. Efsane bir seti. Hemen onu ekledim ve devam et butonuna basıyorum arkadaşlarım. Evet, sayfamız açılıyor. Biliyorsunuz ki burada bizim e, Aralık fırsatları ürünlerimiz var. Dilediğiniz varsa buradan istediğiniz, almak istediğiniz ekleyebiliyorsunuz sepetinize hemen yanındaki ok işaretleriyle beraber. Ben hemen şöyle bir aşağıya ineceğim arkadaşlarım ve ürünleri ekle ve devam et diyorum. Ve burada benim kendi adresim çıktı. Bunu seçmiyorum arkadaşlar. Gönderim sağlayacağım kişinin adresine yeni adres tanımlamaya giriyorum. Buradaki hemen şöyle hızlı bir şekilde yine şöyle kısa bir adres oluşturalım. Hemen şöyle posta kodunu dilerseniz yazın, dilemezseniz yazmayabilirsiniz. Hemen şöyle kendi numaramı yazayım. Numaramızı yazdık. Başına sıfır eklemiyoruz biliyorsunuz ki. Hemen buraya da açık adresimizi dolduruyoruz arkadaşlar ve kaydet tuşuna basıyoruz. <clears throat> Ve devam ediyoruz. Hemen burada bakın A diye oluşturmuştum. Bu adresi kullan tuşuna basıyoruz. Ve yine yeni bir ekranımız açılıyor. Şu an kargomuz bedava olmadığı için on üç doksan dokuz yansıyor. Ama yerine biliyorsunuz ki şirketimiz bizi mağdur bırakmıyor. Harika bir ürün gönderimi sağlıyor. Hemen burada bakın hediyesi farmasi yazıyor arkadaşlarım. Siparişimi hediye olarak göndermek istiyorum butonuna tıkladığınız zaman gönderenin adı soyadı, buraya alıcının adı ve soyadını yazıyorsunuz. Şu kısma da istediğiniz notu yazabiliyor, yazabiliyorsunuz. Mutlu yıllar diye mesela. Daha sonrasında dilerseniz bunu satış olarak gerçekleştirebilirsiniz. Dilerseniz hediye gönderimi de sağlayabilirsiniz. Eğer kişiden kart numarası isterseniz kartını, kart bilgilerini girerek hemen buradan adını, soyadını hemen arkadaşım ver kart bilgilerini ödemesini sağlayayım deyip gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun, bu şekilde yapılıyor. Hemen sizlerle de böyle bir ufak paylaşım yapmak istedim. Daha sonrasında da zaten aşağıda biliyorsunuz ki sözleşme koşullarını tik atıyoruz ve siparişimizi onayla diyoruz. Karşı tarafa gitmiş oluyor.
Evet, yapacağımız işlem bu arkadaşlar. Daha sonrasında siparişlerim bölümünden e, kargo takibine bakabilirsiniz. Hoşça kalın.